Herkese selam arkadaşlar. Bugün süper kahraman olmaya bir adım daha yaklaşıyoruz. Ama bundan önce geçen bölüm neler oldu ona bir göz atalım. Güvenmiyorum Poyraz.
O Goblin Emat olmayabilir. Goblin Efendi olmayabilir. O Dart Emat olabilir.
<laughs> Joker'in kısaltması.
JKN Emat.
Hani anlarsın ya Joker.
Bir şey geliyor.
Şimdi de aşkımı getirin bana. Harley Quinn değil, Simay Queen. Tabii ki de turtalı balımı da kendimle getirecektim.
Simay mı? Nerede Simay? Göremiyoruz ki. Oğlum heykeli Simay mı diyorsun yoksa? Emat, senin amacın Joker'den sonra Thor mu yapmaktı? Neden her yerde Thor'un çekicini görüyoruz?
Uzak dur torumdan. Gök gürültüsüne ben hükmederim. Sen değil palyaço.
Sen hiçbir şeye hükmedemezsin.
Ay.
Atma onu.
Emat, sana bir sorum olacak.
Tabii ki lordum.
Mutant canavarlar geldiğinde onları Joker gücünle yendin ama
Hı hı.
Anlayacağınız gibi geçen bölümde bunları yaşadık. Bu bölümde ise Superman olmaya çalışacağız. Ama Superman olmak öyle kolay değil. Önce karanlık tarafımla hesaplaşmam gerek. Her zaman olduğu gibi Poyraz, savaşa hazırsın. Ama bizim öncelikle bu odada bulunması gereken büyülü bir kitap bulmamız lazım. Ardından Superman için tabii ki de onun gezegeninden olan Kryptonite'ı bulmamız lazım. O yüzden öncelikle elmas malzemeler için bir madene gidelim. Evet arkadaşlar, madenden çıktık. Bu kadar fazla maden topladık. 10 tane elmas, 14 tane demir, 14 tane kömür. Tabi bu kadar bulabildim. Ama diğer şu madenlere baksanıza. 1001 çeşit kristal, florit, vanadite gibi birçok çeşit kristal bile buldum.
Ben Vankstone'da buldum Kayra.
Elimde bulunan konsol ne işe mi yarıyor arkadaşlar? Şu an karşımda Ventan'ı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Ventan'ı geri getireceğiz bu evrene. Bir tuşa bastığımda kapımız açılıyor. Bizim maden sandığımız burası olacak.
Urularımı sana emanet ediyorum Kayra. İlk gittiğimiz odaya da gizli bir eşya bıraktım. Ona da bakmayı unutma.
Bakalım Poyraz buraya ne bırakmış? Oo, Lich'in kafatası. Efsane. Aa, kafa ses çıkarıyor.
Tabii kızacak. Asası bende.
Şimdi büyülü kitabı bulmak için maceraya çıkalım. Arkadaşlar timsaha baksanıza. Şuna bak. Sen evcilleşiyor musun? Champi mi? Hayır. Ağzını aldı. Bırak beni, bırak beni. Haha. Şimdi avucuma düşmedin mi sen? Evet. Bakalım deri düşürdük. Ne yapılıyor acaba bunlarla? Aa, göğüslük yapılıyor, bir de kitap. Başka bir şey yapılmıyor. Gemi aramaya devam edelim derken köy var karşıda. Köye gidelim. Bir demir golem arkadaşlar. Şunu da hemen şurada halledelim. Pat. Pat tamam. 1 2 1 2.
Acaba şuraya çıkabilir. Aha. Vay. Demir golem hakladı beni arkadaşlar. Köye geri geldik arkadaşlar. Poyraz üstüne zombileri salmış.
Evet, zombi ordu.
Bir tane zindana geldik arkadaşlar. Hop, hemen örümcek spamları aktif oldu. 1 2. Aha, kart düşürdü. Örümcek kartı. Vay. Acaba ne işe yarıyor? Bakalım. Aha, bir tane daha spawner. Kır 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 kır. Hallettik. Harika. Başka burada bir şey var mı? Yok. Barutları alırım. Meşaleyi aldım. Tamam. Başka bir şey var mı Poyraz burada?
Benim gördüğüm pek bir şey yok ama aşağıda Nether katı gördüm.
Bir tane sandık. O pantolon, slime'lar. Benim de zırhım kırılmıştı. Harika oldu bu. Kalkanımız da var. O zaman şöyle yapalım. Aynen, daha güzel oldu. Hayır, aşağı düştük. İyi, Nether katına gelmiş olduk artık arkadaşlar. Bakalım bunlar ne acaba? Oo, değişik madenler. Canımızı dolsun diye altın elma yiyelim. Poyraz, Nether katını aramaya başla. Bakalım burada başka bir şeyler var mı acaba? O bir redstone blok daha. İyi ki almamışım onu, aşağı düşecekmişiz. Hop, zombi. O spawnerlar, kır bunları. İskelet. Harika. 1 2. O yakıyor. Basket oldu. Bir tane daha spawner'ı kırdı mı burası bitiyor. Bakalım kömür blokları. Şu kömür bloğunu rahat alırım. Redstone alabilecek miyim? Hop, aldım, harika. Şimdi kılıcımı güçlendirmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için redstone kılıç yapacağım. Evet, beni yanlış duymadınız. Redstone'dan bir kılıç yapacağım. Hemen normal bir demir kılıç yapalım şurada. Yanlara iki tane redstone. Üste redstone blok. Tam ortaya demir kılıç. Demir kılıcın altına bir tane demir. Ve redstone kılıcı hazır.
Çabuk beni izle Kayra. Orduyu spamladım, gel. Çabuk izle. Bir mezar tabutu buldum, gel. Oraya gidersek güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Şuraya hemen koydum. Kaç, ordu ilgilenir onunla. Altınları ben alıyorum.
Dövün şunu beyler. Hadi paslaşalım. Bakalım. Sağ tıkta hızımızı aldık. Acelemizi aldık. Elmas, altın, demir göğüslük, barut. Şunu şuraya bıraktım. Başka ne var burada? Sandıkta. Oho, verimlilik 3. Bunda 2 vardı. Tamam, bunu bırakıyorum. Bu daha da güzel. İpeksi dokunuş var. Efsane. Başka sandık. Poyraz ne oldu?
Gel gel, takip et. Biraz yanlış yoldan gitmişiz. Zombilerin de zamanı doluyor. Biraz zamanın ellerinden ihtiyaç duyuyorlar da neyse. Gel takip et. Şuradan sola gidecekmişiz. Düz değil. Şimdi tekrar elmas kask var. Burak'a satarız, alayım. İçini açman lazım. Bende kazma yok.
Tamam, kırma işini hallederim. Kırdım. Oo, hemen bir spawner çıktı karşıma. Bakalım. Aradığım kitabı buldum. Evet. Legends'ın kitabı. Efsaneler kitabı.
İşte. Aha, tam kılıcıma göre bir şey. 3, 2, 1, tamam. Şuradan birkaç obsidyen alayım da büyü masası yaparız ilerleyen vakitlerde. Eve geldik arkadaşlar. Şimdi sizlere çok önemli bir sorum var. Şu iki kart ne işe yarıyor? Bir bilginiz varsa lütfen yorumlara yazın bunları. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Ve asıl olayımıza geldiğimizde bu kitap ne işe mi yarıyor arkadaşlar? Süper kahramanları daha hızlı yapmamıza sağ tıklıyoruz. Ve bakın buradan Süpermen'e geldik mi bize malzemelerini söylüyor zaten. Altını halletmişiz. Krypton'dan Eternal'a ihtiyacımız var. Bunu da Süpermen'in kayıp gemisinden elde edeceğiz. O yüzden Poyraz.
Macera zamanı.
Bakın balina var. Ve bizi gemiyi yemişler. Oo, atlama yapıyor, bakın şuna. Galiba Poyraz gitti. Biz maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar şu binayı gördünüz mü? Bu ne acaba? Hadi gelin içeri girelim. Aha, girişi burada. Girelim bakalım. Zombi sesleri geliyor. Bir sandık, altın, harika. En basit çözüm arkadaşlar kırarak geçmek. Demir, harika. İpleri alalım. Lazım olur yün yapımında, fabrik yapımında çok lazım.
Hayır, bulamadım. Beyaz yaratıklar var. Onun dışında bir şey bulamadım. Şimdi terakota marakota var. Kazmam yok biliyorsun. Dolaşarak arıyoruz.
Aa, tepeye bakın arkadaşlar. Aha, şurada bir sandık var. Harika. O zaman şuradan bir blok alalım. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi sandığa erişiriz büyük ihtimalle zaten. Evet, geldik buraya. Hop, haritamızı aldık. Süpermen gemi haritası. Evet, aradığım harita buydu arkadaşlar. Bakın haritada şu an gördüğünüz bir bayrak var. Oraya gitmemiz lazım. Hadi Poyraz yolculuğa. Hadi Poyraz, az kaldı. Sonunda bayrağa yaklaştık. Biliyorum kulelere girmekten bayağı sıkıldın ama biliyorsun bir iki elmasa hayır demeyiz. O yüzden hadi kuleye. Hadi kuleye çıkalım Poyraz, gel. Şu kitaplıkları alalım da evde lazım olacak. Acaba ipeksi dokunuşu kazmam alır mı bunu? Alıyor, harika.
Sanarsın okuyor da alıyor kitap.
Ama sen orada sandık olduğunu nereden biliyorsun acaba?
Bayrak var.
Güzel önerme. Hani sandık? Oo, sandık. Aha, ben de köyü buldum arkadaşlar. Poyraz da şurada zaten. Zümrütle alışveriş yapıyor. Hayret, ben de demir golemi alayım. Bakalım kılıcım ne kadar güçlü. Hemen hız verdi kendime. Hop, Poyraz da yakıyor. Hadi ışın kılıçlı. Saldır şuna.
Ordum size de ışın kılıcı yapacağım. Saldırın. Hadi hadi. Küçük ama güçlü ordu.
Çok güçlüydü ya. Ben öldükten sonra bir iş yaptılar.
Kara göründü. Bu durumda metal göründü.
Sonunda Süpermen'in gemisi. Şuna bakın arkadaşlar, efsane bir gemi. Bu geminin girişini bulabilir mi Poyraz ya?
Evet galiba buldum. Dişin evinden aldığımız tek atışlık Ender Pearl'ler var. Bak tek atış, beni izle. Heh. Şimdi getir kazmamı.
Tek atışta hani. Bak ben yapacağımı biliyorum bak. Yakına giriyorsun pat. Şimdi çömelliğimize göre lazerlere takılmadan geçebileceğiz. Evet işte lazerlere takılmadan geçtik arkadaşlar. Oo, bir key card lazım. Oo, değişik makineler, acaba bunların içinde var mıdır?
Yok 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 yok. Şurada da var. Gidip şuraya bir bakalım. Ne işe yaradığını anlamadım. Bakalım. Aa bir dakika, kömürleri alalım biz. Kömürler işe yarar. Fırınlarda var mı? Aa yemek pişiyor. Al. Bir dakika, yemek pişiyorsa demek ki buralarda birileri vardı. Poyraz?
General Zod.
Şuna bakalım. Aa kartı bulduk. Harika. Bakalım şurada ne var? İşte bu yemekler. Ve kartı okutuyorum artık arkadaşlar. Evet, içeriye girdik. Şu makine ne ya? Baksanıza şunu arkadaşlar, ne değişik bir makine. Şurada da aynısından var. Acaba ne işe yarıyorlar? Şurada da 3 tane aynı makine, burada yok. Aa bir kapı. Şu yukarıya nasıl çıkacağız acaba? Yanında blok var mı Poyraz?
Lavla çıkabiliriz bence.
O zaman şu Iron Bar'ın vakti geldi arkadaşlar. Şurada da bir tane fırın almıştım. 3 2 1 Poyraz. Evet, girdik içeriye. Bakalım bir fıçı var şurada. 2 elmas, Betene, Kryptonite Punch. Oo, bu ne? Değişik bir maske.
Kryptonite pençelerini alabilir miyim Kayra?
Tamam, sana attım. Acaba şunların altında bir şeyler var mı? Bakalım, yok. Başka bir şeyimiz yoksa şu yosunları da alalım bari, belki bir iş yapar.
Bombalama!
Ben de geliyorum ageyik. Bu ne? Kötü ikizim. Karanlık tarafım gelmiş buraya. Buna bizim gitmemiz lazımdı Poyraz. Twilight Forest'tan kaçmış. O portalı kapa diye kaç kere diyeceğim sana.
Hiç de öyle bir şey demedi. Saldır işte, görevini yap.
Poyraz, buna benim saldırmam lazım. Sen karışamazsın. Karanlık tarafımla benim yüzleşmem lazım. Çakralarımı benim açmam lazım. Aynı Avatar gibi. Zaten çok güçsüzmüş. Hiç Ben 10'deki Albedo gibi değil yani.
Hiç de çakrandan makrandan bahsetmedim ben de. Sizde öyle şeyler oluyor mu? Al bu arada şunu.
Bu nereden geldi?
Fırında.
Orada sadece lav yok muydu? Son malzememiz Eternal. Onu da kimden almamız gerektiğini sen de biliyorsun. Sence kimden alacağız?
Joker.
Atari oynamak istiyorsan Poyraz, al götür eve yani. Zaten aldın da demin de neyse. Joker görmesin, bizi mahvedecek. Bir dakika. Duvardaki tahmin ettiğim şey mi? Biz niye o kadar gemiyi aradık yani?
Kazma varsa bir inceleyebiliriz. Hop, nasıl çıkacağız ki? Heh. Yok, güçlerimi zayıflatmıyor. Tamam, devam.
Sen Superman değilsin. Superman olduğumda anlayacağız. Odin oğlu. Bakalım başka neler açılıyor burada. Hop, bu açılıyor. Aa dönüyor. Çok eğlenceli.
Ya Kayra, biz şu kasaya daha önce baktık da altında veya şu gizli odada bir şey olabilir. Biz geçenlerde Burak'la baktık aşağıda.
Aşağılarda bir şey olabilir mi? Bence olamaz. Gel yukarıya tekrar bakalım. Eşyaların altına bakalım ya. O çok önemli. Gel yukarı çıkalım tekrar. Gel gel, kasayı hiç kırmadık. Gel bir kasayı kıralım. Bak bunun altında bir şey yok. Kasayı kır bakalım.
Hı, altı boş. Bir dakika. Yerler turuncu, burada kahverengi ve varile benziyor yani. Gel bakalım. İşte bu. Toprak, taş, yeşil boya, deri falan. Eternium, evet bu. Aradığım şey bu Poyraz. Hadi eve gidelim. Süpermen olayım. Kahraman olmaya hazırım. Bunu aldık. Eternium'u böyle bıraktık arkadaşlar. Kryptonite'ı böyle bıraktık mı? Evet. İstediğim şeyi verdi. Şimdi kitabı alıyorum. Kitabı açtım ve buradan Mantle diyorum. Ve ardından Süpermen oluyorum. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, maskeyi de çıkardık. Bakın Poyraz'ın ateş topları azıcık etkiledi ama ateşten etkilenmiyorum gördüğünüz üzere.
Ama ışın kılıcından etkileniyorsun.
Nasıl mı? Tak. Harika arkadaşlar, bakın şuna. Poyraz nereye gitti ya?
Evdeyim evdeyim, ışınlanmayı buldum. Gel gel. Saldırın aslanlarım.
Bir dakika, evin camları gitti Poyraz. Bundan sonra süper güçlü bir Süpermen olacağım arkadaşlar. Göz lazerinden tutun her şey sahibim. Ama bu daha bir başlangıç.